Lav lav!
Midyat'ı ilçe yapacağız.
Midyat zaten ilçedir.
Çoktan yapmışız, daha sizin haberiniz yok.
Ulan ben size Midyat'ı il yapacağım. Ya sen hiç üşenmiyorsun bu küçükleri her sabah mektebe götürmeye, hey?
La sana nesi küfür suratlı.
2 kere 2 kaç ediyor, hey?
Vallahi pek bir şey etmiyor.
Hayırlı günler. Ankara'dan evrak vardır.
Ankara? Yok.
Ha.
Ya de! Telaş yapmayın! Telaş yapmayın! Önce çocuklar ve kadınlar. Tamam, haydi.
Bu kaç, hey?
Benim dedemin Abdülhamid ile hukuku çok iyiydi. Bu Abdülhamid düşerken dedem onu tutmaya çalışıyor tahtta.
Bu nedir ya? Öldü, vallahi öldü ya. Hey, haydi kalk.
Biz de gidip onların öküzünü vuralım.
Faruk kaç öküze sayıyorsun?
İki öküzdeki aradığın her bir şeyi bulabilirsin Faruk'ta.
Sırıt bakayım. Sırıtma. Yok ya, olmuyor.
Bu nedir oğlum? Bu nasıl memeli bir insan ya?
Ha aha, bu çok güzeldir. Fakat sende durmadı. Tüh malamine. Şahtı şahbaz oldu.
Reis Faruk.
O nedir Faruk abi?
Oğlum böyle yapınca Faruk'un fesidir. Sen de yap.
Fesubhanallah. Ben çörek mi pişireyim? Tavsiye. Seçim mi kazanayım? Bravo. Seni mi evlendireyim?
Evet, evet, evet.
Allahu Ekber.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya bu nedir ya?